Evet, gözyaşları bugün kahraman jandarma kıdemli başçavuş Süleyman Demirel için aktı. Dün gece saatlerinde naaşı Denizli'nin Çardak ilçesindeki havalimanına getirildi ve bugün de Baba Ocağı'nda Dazkırı ilçesine bağlı Aşağı Yenice köyünde bir cenaze töreni düzenlendi. Cuma namazına mütakip yüzlerce kişi, belki de binlerce kişi bu cenaze namazına katıldı. İçişleri Bakan Yardımcısı oradaydı. Şehidimizin babası İçişleri Bakanı'yla görüştü. Ardından da gözyaşlarıyla ve dualarla son yolculuğuna uğurlandı. İki kız evladı vardı. O kız evlatları da babalarını asker selamıyla uğurladı.
Ayna bakıp duru doyamadım yavruma, doyamadım. O gün telefonla etti de konuşmadığını ben bildim. Ah yavrum, ah yavrum, doyamadım ben sana Süleyman.
Henüz 42 yaşındaydı. Patlayıcı madde imha tim komutanıydı. Evli ve iki kız çocuğu vardı Suriye'de görevli jandarma astsubay kıdemli başçavuş Süleyman Demirel'in.
Başımız sağ olsun. Rabbim sabır versin. Başımız sağ olsun.
Ankara, Tunceli, Adıyaman, İzmir, Elazığ ve Sivas gibi çeşitli birçok ilde korkusuzca, cesurca görev yaptı. En son Diyarbakır'dan Tekirdağ İl Jandarma Komutanlığı'na atandı. Tekirdağ'dan da geçici görevle Suriye'nin Elbap şehrine gitti.
Can birbirimize konuşalım. Cayır cayır yaktılar kızım canım. Can arada bul can. Can arada bul.
DAEŞ'li teröristler Fırat Kalkanı Harekatı'nın ardından Elbap'tan temizlenmişti ama hainler kaçıp giderken her tarafa patlayıcı tuzaklamıştı. O hainlerin kurduğu el yapımı patlayıcılardan birinin etkisiz hale getirildiği sırada şehit düştü Süleyman Astsubay.
Elif'im beni görmüyor musunuz? Yavrum kuzum Elif'im.
Meslek hayatı boyunca yüzlerce, belki binlerce patlayıcı madde imha etmişti ama bu kez olmadı, şehadet şerbetini içti.
Yapma. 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 Çok zor. Ah Süleyman'ım, canım kardeşim.
Şehit ateşi Afyonkarahisar'ın Dazkırı ilçesine bağlı Aşağı Yenice köyünü sardı. Kor gibi yüreklere düşen bu alev tüm şehri, hatta tüm Türkiye'yi yasa boğdu.
Geri git, geri git, az daha geri git. Biraz adalet.
İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Ersoy, Afyonkarahisar Valisi Gökmen Çiçek, milletvekilleri, belediye başkanları ve il protokolü de şehit ailesini yalnız bırakmadı.
Son yolculuğuna uğurlanmak için tören yapıldı Şehit Demirel için. Tören öncesi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Vali Gökmen Çiçek aracılığıyla acılı baba Mehmet Demirel'le görüştü, başsağlığı diledi.
Uygun görürseniz şehidimizin babasını veriyorum efendim.
Alo. Aleyküm selam. Sizin de başınız sağ olsun abi. Siz büyüklere güveniyoruz zaten.
Şehit Demirel son yolculuğuna uğurlanmadan önce baba evine getirildi, helallik alındı.
Beni gel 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 gelemez. Ah yavrum, ah yavrum, doyamadım ben.
Helallik alınmasının ardından şehidin annesi, babası, eşi, kızları, abisi, sevenleri ve köylüleri onun için bir araya geldi. Albayraklı tabutun başında gözyaşları ve feryatlar içinde veda ettiler. Acı ve metanet bir arada yaşandı. Şehit Demirel'in kızları babalarına asker selamıyla işte böyle veda etti.
Yavrum, ah yavrum, doyamadım ben sana Süleyman.
Cenaze namazını Afyonkarahisar İl Müftüsü Sinan Kazancı kıldırdı. Müftü Kazancı, şehitliğin dinimizde çok önemli bir makam olduğunu hatırlattı.
Bugün bu mübarek cuma gününde peygamberlik makamından sonra en yüce mertebe olan, şehadet şerbetini içmiş olan değerli komutanımız, aziz şehidimize karşı son vazifelerimizden bir tanesini daha yapmak üzere bir araya toplanmış bulunmaktayız. Haklarınızı helal ediniz lütfen.
Kılınan cenaze namazının ardından şehit Süleyman Demirel önce silah arkadaşları daha sonra da yakınları tarafından omuzlarda taşınarak defnedileceği köy mezarlığına götürüldü. Binlerce kişi şehidi işte böyle son yolculuğuna uğurladı.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. La.
Evet, şehit kanlarıyla sulanan toprakların üzerinde yaşıyoruz ve bu ülkede hain terör 100 yıldır neredeyse hiç bitmedi. Şimdi birileri çıkıp diyecek, biliyoruz bunu da, bizim askerin Suriye'de ne işi var, Irak'ta ne işi var, Libya'da ne işi var. İşte oradaki Mehmetçiklerimiz bu vatan topraklarının huzuru için, güvenliği için, oradan gelecek tehditleri bertaraf etmek için orada. Çünkü Elbap'tan Kilis'e nasıl roketler atıldığını, onlarca vatandaşımızın nasıl hayatını kaybettiğini biliyoruz ki ben de meslek yaşantımda bunu yakından görmüş ve yaşamış bir insanım. O nedenle de Mehmetçiklerimiz orada, yani sınırın diğer tarafında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, yani bu 780 bin kilometre karelik bu vatan toprağının huzuru için, güvenliği için oralarda görev yapıyor.
Süleyman Demirel başçavuşumuz başta olmak üzere, çünkü son şehidimiz oydu. O başta olmak üzere bu ülkenin huzuru için, güvenliği için şehit olan tüm Mehmetçiklerimize Allah'tan rahmet diliyoruz bir kez daha. Geride kalanlarına da başsağlığı ve sabır ve halen daha sınırın ötesinde ve sınırlarımız içerisinde terörle mücadele eden kahraman Mehmetçiklerimizin de Allah ayaklarına taş değirmesin diyoruz.